Önceki videoda efsane bir sprunki oyunu yapmıştık. Bu videoda bu sprunki oyununa yeni eklenen dev sprunki evine girmeyi deniyoruz. İşimiz çok zor çünkü evin etrafı tamamen kapalı ve kırarak parçalamamız gerekiyor. Bize verilen malzemelerle sprunki evine girip içinde ne olduğunu çözmemiz lazım. Tank, roket, kılıçlar ve daha fazlası. Bunların hepsiyle bakalım sprunki evine girip içeriği görebilecek miyiz? Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bugün yine gördüğünüz gibi sprunki oyunundayız ve sprunki oyununda çok derin şeylere ineceğiz bugün. Yanımda arkadaşlar Küçük Emir var, gördüğünüz gibi. Küçük Emir hoş geldin videoma.
Hoş buldum arkadaşlar, selamlar.
Gerçekten arkadaşlar gördüğünüz sprunki oyunundayız. Bu oyunu zaten önceki videoda yapmıştık arkadaşlar ve bu videoda şurada gördüğünüz sprunki evinin içine girmeye çalışacağız ve sprunki evinin bütün gizemlerini çözeceğiz. Gördüğünüz gibi bize verilen bir sürü aletler var. Mesela burada tanklar var. Onun dışında daha bir sürü şey de var. Biz de arkadaşlar buranın içine gireceğiz ve sprunki evindeki bütün garip şeyleri çözeceğiz. Evin içinde ne var bu videoda hep birlikte göreceğiz. Hazır mısın Küçük Emir? Ben çok heyecanlıyım.
Hazırım tabii ki de hazırım hadi.
Arkadaşlar şimdi bir kere bakın bu sprunki arabaları gördüğünüz gibi parçalanmış. Bak Küçük Emir şuna binmeye çalışayım bakalım çalışacak mı? Yok bak çalışmıyor, gördün mü? Bozulmuş bunlar.
Evet onlar bozuk adamım.
Şimdi arkadaşlar bakın ben şuna bineyim. Küçük Emir sen de hemen kendine bir tane araba al. İlk öncelikle şu oyunu göstereyim, sonra buradaki sprunki evini yıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane deliğimiz var. Bu deliği gittikçe büyüterek arkadaşlar evi açmaya çalışacağız. Burayı kıra kıra içine girmeye çalışacağız ve bu evin içinde ne olduğunu çözeceğiz. Şimdi Küçük Emir seni ilk öncelikle ben şu Black'in olduğu, siyahın olduğu yere getireceğim. Gel bakalım beni takip et, tamam mı?
Black kim ya?
Oo sen bilmezsin arkadaşlar, bakın burası gördüğünüz gibi Black'in bölgesi. Şimdi burayı zaten önceki videoda güzel güzel incelemiştik. Şu anda gördüğünüz gibi Black'in bölgesindeyiz. Burası en korkunç yeri arkadaşlar oyunun. Sprunki Brookhaven'ın en korkunç yeri çünkü burada gözler gördüğünüz gibi bizi takip ediyor, bize bakıyor arkadaşlar. O yüzden buradan şöyle hop diye çıkıyoruz Küçük Emir ve geri dönüyoruz. Gel şimdi bir yere daha götüreceğim seni. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu evden şu anda biz yasaklıyız. Yani bizim şu anda bu eve girme imkanımız yok. Ama arkadaşlar bizim şurada dediğim gibi küçük bir deliğimiz var ve bu evi yıka parça yıka yıka parçalaya parçalaya girmeye çalışacağız ve içinde ne olduğunu, şu kapının ardında ne olduğunu göreceğiz. Bu arada arkadaşlar ucuz Robux almanın müthiş bir yolu var. Hemen ondan da sizlere bahsedeyim, sonra başlayalım. Sizlere bu videonun sponsoru olan Hesap nokta com nokta tr'den hemen bahsetmek istiyorum. Hesap nokta com nokta tr'den Roblox'taki fiyatlardan çok daha ucuza Robux satın alabilir, dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ayrıca sadece Roblox'ta değil Brawl Stars'ta da isterseniz çok ucuza güvenilir bir şekilde elmas satın alabilirsiniz ve yine istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. En sevdiğiniz oyunlarda güvenilir ve ucuz bir şekilde alışveriş için Hesap nokta com nokta tr tam size göre. Şimdi Küçük Emir burada tanklarımız var. Onun dışında şurada ileride gördüğün gibi garip yerimiz de var. Orada ne var şu an bilmiyorum ama bakacağız. Sonra burada garip arabalarımız var. Burada bazukalarımız var. Burada kılıçlarımız var. Yanında jetpacklerimiz var. Ve de Küçük Emir şurada da bir tane kazı alanımız var. Bunların hepsine bakacağız ve göreceğiz, tamam mı?
Hadi başlayalım, çok heyecanlandım.
Vallahi ben daha çok heyecanlandım. O zaman küçük Emir ilk öncelikle şuradaki tanklarımızı kullanarak başlayalım mı?
Tabii ki de tankla patlatmaya başlayabiliriz.
O zaman arkadaşlar ben ilk öncelikle şu tankı bir denemek istiyorum. Şimdi bakın burada çok havalı bir tankımız var. Şimdi bunu tankı nasıl kullanıyoruz bakalım. Bu tanka binemiyoruz galiba. Şurada bir tuşu var. Basalım arkadaşlar. Aha, oha, ateş ediyor.
Aa bir dakika bekle bekle bana ateş edeceksin.
Arkadaşlar bakın şu anda gördüğünüz gibi bu tankımız çalışıyor. Gerçekten ateş ediyor ama bunun ucunu çeviremiyor muyuz küçük Emir ya?
Bekle bekle ben içine sızıp onu halledeceğim de abi ya. Kilitliymiş içi ya. O zaman bekle dur diğer tankları deneyelim.
Evet arkadaşlar bakın bu tankımız çalışıyor. Gerçekten ateş ediyor ama burayı vuramıyoruz ya. O yüzden şimdi bunu deneyelim küçük Emir. Bakalım bu çalışıyor mu? Oo bak bindim küçük Emir. Oo kullanabiliyorum.
Aa gerçekten çok iyi. Ben de buldum bir tane.
Evet bakın arkadaşlar bir dakika. Oo çalışıyor küçük Emir çalışıyor. Oha.
İşte bu, hadi bakalım patlatmaya devam edelim. O deliği büyüteceğiz. Bak ben de ateş ediyorum.
Arkadaşlar bakın burayı iyice vuruyorum. Şimdi bu deliğin birazcık genişlemesi lazım. Ben burayı bayağı patlattım. Şimdi küçük Emir oo sen de vuruyorsun.
Evet evet ben de şu an sana yardım ediyorum. Ama delik niyeyse büyümüyor.
Bir dakika küçük Emir biraz daha ateş edelim bakalım büyüyecek mi? Şöyle bir tane daha vurdum. Aa küçük Emir büyüdü.
İşte bu işte bu. Ben de şimdi saldırmaya devam ediyorum. Hadi hadi o deliği büyüteceğiz.
Tamam arkadaşlar gerçekten oldu. Şimdi burada bir arabamız daha var. Bu ne? Bu askeri araba küçük Emir. Oo bu ne? Ne oluyor?
Oğlum na, na, araba araba uçuyor lan.
Abi araba ne hale geldi? Arkadaşlar bir dakika, bu araba direkt bozuk. Bunu hiç kullanamıyoruz bile. Tamam o zaman küçük Emir burada kılıçları denemeye geçelim mi seninle birlikte?
Ya kılıçla nasıl deliği kıralım ya?
Vallahi deneyeceğiz de oha bayağı büyümüş.
Bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Gelsene bir senin kafana çıkıp şu deliğin içinden girmeye çalışacağım. Gel gel gel.
Öyle şey mi olur küçük Emir ya? Arkadaşlar şu kapının ardında ne var çok merak ediyorum. Küçük Emir yetişemezsin oraya. Gel gel şuradan bir kılıç alalım kendimize.
Ben elmas kılıç aldım ve şimdi saldırmaya başlıyorum.
Oha arkadaşlar evet şu an küçük Emir Minecraft kılıcını aldı. Ben de normal kılıç aldım ama küçük Emir hiçbir işe yaramayacak gibi duruyor bu.
Dur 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 bak biraz sesler geliyor. Kırılma sesleri geliyor.
Evet duyuyorum duyuyorum arkadaşlar biraz daha büyümesi lazım. Bir tane daha vuruyorum. Aa büyüdü birazcık sanki.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu aşağıya doğru kırılacak. Kafamıza gelmesin bu.
Gelmez gelmez küçük Emir. Tamam kılıçla da bayağı bir bozduk arkadaşlar. Burayı şimdi bakın burada bir kılıcımız daha var. Oha bu ne oğlum?
Bir şey diyeceğim. O ışıklı kılıç ve galiba gerçekten vurduğunda direkt kırılma imkanı var. Ben kaçıyorum.
Evet arkadaşlar üç, iki, bir pa. Oo bir dakika kırıyor muyum? Bir dakika sanki güzel sesler geliyor. Kırılma sesleri geliyor. Bir tane daha vurayım ve arkadaşlar yine birazcık genişledi gibi. Evet bayağı genişledi küçük Emir. Küçücüktü bu.
Bayağı iyi bayağı iyi. Tamam hadi başka şeyler kullanalım ya. Kılıç da olacak iş değil bu. Balta var mı? Balta balta çok işe yarar.
Evet ben şunu şöyle bırakayım küçük Emir. Kılıçlarımı buraya atıyorum. Şimdi bakalım burada roketlerimiz var. Şimdi sırada bunlar var. Deneyelim mi?
Oo roket daha iyi. Ne baltası ya? Sen hangisini alacaksın?
Arkadaşlar bakın burada üç tane çok normal roket var. Bir tane de aşırı havalı, havalı roket var. Ben havalı olanı alıyorum. Küçük Emir ilk önce bunu deneyelim, tamam mı lan? Alamıyorum. Aa, aldım.
Ben de normali aldım. İlk önce ben vurayım sonra sen vur, tamam mı?
Tamam, tam deliğe doğru vur bakalım küçük Emir.
İzle o zaman, beni çek, beni çek, kameracı beni çek. üç, iki, bir ve vurdum. Oo!
Küçük Emir hiçbir şey olmadı gibi ya.
Ee, evet ya, evet evet ama ben böyle öylesine tepki verdim. Hadi bakalım sen vur şimdi, seninki o zaman dünyayı bile patlatabilir.
Evet, bu gerçekten çok hayvani bir şey gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle o zaman bir tane şöyle ateş ediyorum. Lan bu ne?
<laughs> Bu ne ya, benimki daha iyiydi adamım.
Arkadaşlar bunun hayvan gibi roket atması gerekmiyor muydu? Bir tane top attı ya, şaka mı bu?
İşte o yüzden, o yüzden bunları kullanacağız. Gel gel gel, bak bunlar çok iyi. Hadi bakalım, birini sen al, birini ben.
Evet, ben arkadaşlar şunu alıyorum, bakalım çalışacak mı? İnşallah çalışır ya.
İzle izle beni izle. İlk önce ben vuracağım, ilk önce ben vuracağım.
Oo, burada benimki.
Şöyle deliğe doğru. Oğlum benimkinin benzini bitmiş, benimki çalışmıyor.
Oo, benimki bayağı hasar veriyor gibi küçük Emir, benimki çok güçlü gibi. Arkadaşlar şöyle bir tane koyuyorum bakalım, şöyle bir tane böyle koydum. Abi genişliyor gibi. Asıl merak ettiğim şey arkadaşlar, şurada çok garip bir yer var. Burada neler var onu çok merak ediyorum. Şöyle bir tane daha koyuyorum küçük Emir. O, o kılıçla mı vuruyorsun sen de? Ne yapıyorsun? Parlıyorsun ya.
Şu an ben yeni bir şeyler deniyorum. Bekle bekle bekle, sen onunla vurmaya devam et, ben yeni bir şeyler deniyorum.
Tamam, şöyle hemen bir tane daha vuruyorum arkadaşlar. Şöyle pam! Ve evet arkadaşlar daha çok büyüdü. Oo, bayağı büyüttük. Oha!
Bir şey diyeyim mi? beş dakika sonra kırılacak. beş dakikası kaldı.
Abi harbiden şu anda manyak bir şekilde büyüttük arkadaşlar. O zaman ben bu roketi de şuraya bırakıyorum. Çünkü bayağı güzel şeyler yaptık arkadaşlar. Bu roketi bırakamıyorum. Kalıyor bende, olsun. Şimdi küçük Emir, burada böyle bir tane yarış drift arabamız var. Sence bu işe yarar mı?
Ya dalga mı geçiyorsun? Bunu ne yapacağız ya?
Vallahi bilmiyorum ama arkadaşlar merak ettim. Şöyle binelim. Aa küçük Emir bu ne? Anahtarı yok ki bunun.
Bir şey diyeceğim. Anahtarı bunun üstünde olması lazım, emin misin?
Aa küçük Emir bunun direksiyonu sağdaymış bir kere. Çekilsene ben kullanayım. Şöyle bir bakayım arkadaşlar motora. Motorda bir sorun mu var acaba ya? Allah Allah, çözemedim. Bir dakika şöyle binelim. Aha Allah vutu tu tu yapıyor küçük Emir araba. Abi arkadaşlar ya motorda bir sorun mu var? Bu araba niye hareket etmiyor çözemedim ama. Aa hareket ediyor küçük Emir, yaptım.
Tamam, direkt şimdi o deliğe doğru uç, deliğe doğru.
Uuu, araba nasıl kayıyor? Abi çok iyi. Bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şimdi bakın şu deliğe doğru direkt pat diye kayacağım abicim. Şöyle arkadaşlar şöyle vın diye vuruyorum buraya. Abi nereye vurduk ya?
Ya sprunki ya, sana niye vuruyorsun?
Evet, sprunki eviyasında vurdum ve küçük bir araba pert oldu şu anda. Çalışmıyor bak.
Aa olamaz, bekle dur, arabayı kurtarmam lazım. Bekle dur dur dur. Aa bunun motoru bozulmuş.
Oo, araba patladı. Ne oluyor küçük Emir, gitti araba.
<laughs> Kaç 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 kaç. Ama arabanın patlaması iyi oldu. Bak delik biraz daha genişledi.
Arkadaşlar bir tane tekerimiz kaldı burada ama arabanın patlaması harbiden galiba büyümesine etki etti demeyeyim. Bayağı büyümüş gibi gözüküyor. Abi neredeyse yarısını bitirmişiz.
Evet, şimdi sırada ne kullanacak kıramamız gerek?
Şimdi küçük Emir şurada bir tane kazı alanı var. Buradaki kazının neye işe yaradığını bilmiyoruz. Burayı kazdığımızda ne olacak bilmiyoruz. Onun dışında yukarıda bir yerimiz var. Buraya çıkmak için çok yüksek olduğu için jetpack'e ihtiyacımız var. O yüzden jetpack'leri alacağız.
Jetpack ama uçmamızı gerektiren şeyler var mı oyunda?
Evet küçük Emir yukarı çıkmamız lazım. Bakalım bu jetpack çalışıyor mu? Aa çalışıyor.
Ee, bir dakika, benimki çalışıyor ama benimki çalışmıyor.
E küçük Emir diğerinde ne o zaman bakalım.
Ya Ya bu ne ya? Bozuk ya benimki.
Alamıyor musun? Arkadaş o zaman bu gizli bir operasyon. Ben bu jetpack'le şöyle yukarıya doğru gideceğim ve Küçük Emir'i birazcık orada bırakacağım. Görüşürüz Küçük Emir.
Ben de geleceğim, ben de geleceğim. Arabayla seni takip ediyorum.
Tamam, Küçük Emir arabayla gelmeye çalışsın arkadaşlar. Ben de bu yukarıda ne varmış bir bakayım. Burada arkadaşlar bizim ihtiyacımız olan bir şey var mı? Böyle kullanabileceğimiz bir şey var mı? Çok güçlü bir şey olması lazım burada. Çünkü jetpack'le çıkıyoruz yani. Buraya hayatta tırmanamam. Ve neredeyse geldik arkadaşlar. Abo, Küçük Emir burada savaş uçakları var.
Ciddi mi diyorsun? Yardıma ihtiyacın var mı?
Oo, bakın arkadaşlar burada bir sürü beyaz renkli savaş uçağı var ve onların yanında premiumlu bir tane kırmızı bir savaş uçağı var. Küçük Emir, ben bunu alıp yanına geleceğim şimdi senin.
Ya lütfen gel ya, ben tek kalmak istemiyorum ya.
Abi manzara da çok güzelmiş arkadaşlar. Şu manzaraya baksanıza, gördüğünüz gibi Sprunkili Brookhaven şehri inanılmaz iyi gözüküyor. Bakın şurada Black'in yeri var. Sonra burada binalar var. Her yer rengarenk, çok güzel gözüküyor ya. Küçük Emir tam buradan Sprunki evine bir tane roket atıyorum. Bakalım gelecek mi ta oraya kadar. Ve arkadaşlar vurdum, gördünüz mü? Bir dakika, oha.
Aferin aferin, bak delik büyüyor.
Şöyle bir tane daha atıyorum ve boom. Abi çok güzel. Ta buradan vurdum. Bakın oradaki roket bile uçtu. Abi harbiden tam olarak nişancıyım arkadaşlar ben. Nişanım çok iyi. Buradan bile vururum yani.
Oğlum sen nereden vuruyorsun ya? Şimdi bana isabet etme bak, ben arabayla dolaşıyorum burada.
Küçük Emir bak şimdi tankların birini vurmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak? Tank patlayacak mı arkadaşlar? Bakalım ve Allah, tank paramparça oldu.
Oğlum bana vurdun lan, bana vurdun. Neredesin lan? Ağzını burnunu kıracağım senin.
Arkadaşlar gördünüz mü Küçük Emir'i? Dur dur abi, tankların hepsini yok edeceğim, zaten kullanmayız. Abi o tankı da vuruyorum ve <laughs> ooo, o da paramparça oldu. Abi arkadaşlar buradan katliam yaptık. Neyse ben şu savaş uçağını alayım, kırmızıya alıyorum Küçük Emir, tamam mı?
Tamamdır tamamdır, peki ben de binebilecek miyim?
Vallahi bilmiyorum. Aa, uçağı kaldırdım, geliyorum Küçük Emir. Abo.
Gördüm seni, gördüm gördüm. Gel gel ama şöyle şuraya doğru gel, ileriye doğru gel.
Arkadaşlar bakın uçağım ne kadar güzel. Abi ateş edebiliyorum bu arada. Buna şöyle pa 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 başlayalım abi. Allah, oyun kasıyor. Oha.
Oha oha oha, şehri patlatacağız.
Abi uçağım bozuldu. Küçük Emir uçak düştü ya.
Ya nasıl düşürmeyi becerdin ya? Biz nasıl kıracağız? Başka yöntemimiz kalmadı.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika, şu uçağı kaldırmam lazım. Abi bayağı vuruyorum ama uçak kalkmıyor, ne oluyor?
Bir şey diyeceğim, uçağın arkasından kara duman çıkıyor, bu kötü bir şey.
Abi uçak kendi kendini patlatacak arkadaşlar ya. Uçağı kullanamıyorum, bir de içinde kaldım. Abi çıkmam lazım buradan. Evet arkadaşlar galiba bu uçak iptal çünkü yani harbiden bunu kullanamayacağız. Ben en iyisi jetpack'le gideyim, normal bir uçak alayım. Bu premiumluydu ama mahvettik uçağı ya. Bu arada küçük yer burası harbiden enkaz altında kalmış, şu hale bak.
Ya bir şey diyeceğim, ne yaptın, içine ettin ya.
Abi mahvetmişiz ya arkadaşlar. Gerçekten mahvetmişiz ortalığı abi. Biz gidelim arkadaşlar, yeni bir uçak alalım en iyisi. Evet tekrar geldik ve o zaman buradan yeni bir savaş uçağı alalım arkadaşlar. Bu daha normal. Bunu daha iyi kontrol ederiz diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar geliyoruz ve şöyle pat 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 taramaya başlıyorum. Küçük Emir vuruyorum deliye. Pat pat pat. Oha çok iyi vuruyorum.
Ya büyüsün artık, hiç büyümüyor Ya.
Küçük Emir ben burayı savaşmayı bitirince bayağı büyüyecek bu muhtemelen. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar vuruyorum vuruyorum. Abi ne oluyor? Şöyle dönüyorum biraz daha biraz daha biraz daha. Allah yine çarptık ya. Abi ne oluyor ne oluyor? Uçak kafayı yedi, uçak kafayı yedi. Kendi kendine ateş ediyor.
<laughs> Oha.
Şöyle vurmaya devam ediyorum, vurmaya devam ediyorum. Artık açılsın şurası ya. Allah düştüm uçaktan Allah. Arkadaşlar bakalım geliyor. Oha ne olmuş buna?
Oğlum oha, resmen büyümüş, canavar gibi olmuş.
Arkadaşlar delik hayvan gibi olmuş. Abi artık çatlasın şurası da girelim içine.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bunun çatlaması için daha neyle vurmamız gerek?
Gerçekten bilmiyorum küçük Emir ama yapabileceğimiz tek bir şey kaldı. O da kazı yeri. Bakalım kazı yerinde bir şey var mı bize? Evet küçük Emir kazı yerine geldik. Sen benden önce gelmişsin arabayla. Aa burada kürek var.
Kürek, kürek, kürek. Al bakalım, hadi bakalım kaz. Ben arkada arabayla seni izleyen diye.
Tamam arkadaşlar burayı kaz diyor. Kazı yerimize geldik. Evet burada da bir delik var küçük Emir. Bıktım ben bu çatlaklardan ya. Hadi şurayı kazmaya başlayalım.
Bir şey diyeceğim, deliğin aşağısına düşme sakın.
Küçük Emir vallahi aşağıda bir şey olması lazım bizim işimize yarayacak ya. Lazer tabancası falan çıkar mı sence?
Bir şey diyeceğim, inşallah lav yoktur ya, lava düşmezsin.
Abi ölürsem çok kötü olur arkadaşlar. Neyse ben şöyle kazmaya devam ediyorum. Allah ne oluyor küçük Emir düştüm.
Bak ben yukarıdayım.
Küçük Emir burada troll yüzü var. Burada hiçbir şey yok. Bu ne, troll yüzü koymuşlar buraya.
Ya trollemek için yapmışlar burayı.
Abi bu ne arkadaşlar? Bir tane böyle armuta benzeyen bir şey var. Bir de troll suratı var. Abi ben ne yapayım bunu ya?
Ya bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bence bir şey diyeyim. Burada bir gizem olabilir. Ne diyorsun o zaman?
Vallahi bakalım küçük Emir bu troll yüzünü patlatsak mı? Belki arkasından bir şey çıkar.
O zaman beni izle bak, roketi aldım elime. Pa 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 öl lan.
Küçük Emir senin roketin çalışmıyor ki, ben patlatacağım. İyi izle tamam mı? Şöyle roketimi attım. Aa küçük Emir ne oldu buraya? Bir anda yok oldu duvar.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Nasıl yaptın bunu? Aferin.
Oğlum ne oldu arkadaşlar? Ben daha roket atmadan patladım. Küçük Emir burası haritanın altı.
Peki ya bir şey diyeceğim. Burada başka bir şey olabilir mi?
Bakalım şöyle etrafa arkadaşlar. Duvarları patlat bakalım küçük Emir. Şöyle ben roket atıyorum duvarlara. Burada hiçbir şey yok gibi gözüküyor ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sadece aşağımızdaki beyaz şey kaldı. Dört duvarımızda gitti.
Allah Allah arkadaşlar burada kaldık. Eee nasıl çıkacağız küçük Emir? Atlamak zorundayız.
Bir şey diyeceğim. Geldi ben atlayayım. Eğer bir şey olmazsa sen de gel, tamam mı?
Ya küçük Emir buradan atlayınca bir şey olma ihtimali var mı? Hadi atla. Ne oluyor? <laughs> İkimiz de düştük ya. Şimdi şu arabaları alalım, geri gidelim küçük Emir tekrardan.
Ya bir şey diyeceğim, patlamak için daha ne yapabiliriz ya?
Arkadaşlar gerçekten hiçbir şey kalmadı. Şuranın haline bak ya, rezillik abi. Neyse bir bakalım arkadaşlar deliğimize. Aa küçük Emir ne olmuş buraya? Oha kendi kendine büyümüş bu.
Oo, bir şey diyeceğim, bir şey çok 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 az kalmış, çok az kalmış.
Arkadaşlar bakın hiçbir şey yapmadık, kendi kendine büyümüş. Abi al küçük Emir aşağı attın beni, ne oluyor?
<laughs> Neredesin?
Arkadaşlar bakın delik kendi kendine büyümüş. Demek ki o troll suratı troll değilmiş. Gerçekten işe yarıyormuş onu patlatmak. Abi işte bu.
Dedim abi ben sana oradan bir şey çıkacak dedim.
O zaman arkadaşlar son çare olarak ben şu kılıçla burayı birazcık zorlayacağım. Birkaç saat ben buraya vuracağım. Bakalım bir şeyler olacak mı? Çünkü ilk başta işe yaramıştı. Şöyle arkadaşlar ben burayı zorlamaya devam edeceğim bakalım. Şöyle zorluyorum arkadaşlar. Artık şurayı kırmak istiyorum abi. Kocaman delik var. Artık şurası patlasın lütfen yani. Bıktım gerçekten. Lan ne oldu? Küçük Emir gitti.
İşte bu, işte bu. Hadi kapının ardına bakalım.
Arkadaşlar kırmayı başardık. Evet şu anda Sprunki evi tamamen bizim için açıldı arkadaşlar. Şu kapının ardına bakalım. Küçük Emir sence ne var burada?
Bir şey diyeceğim. Bence kesinlikle çok güzel şey olabilir. Hadi aç artık.
Arkadaşlar o zaman şöyle basıyorum. üç, iki, bir ve bastım. Aa ne oluyor? Oyun dondu. Bir dakika oyun dondu şu anda. Allah neredeyiz? Küçük Emir nereye geldik?
Aa, buraya, buraya kaç Sprunki.
Arkadaşlar burada kötü Sprunki Black var. Etrafında gözler bize bakıyor. Burada da iyi Sprunki'ler var. Neredeyiz şu anda?
Bir şey diyeceğim, bir şey arkasına saklan, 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 saklan.
Arkadaşlar bu ne? Çok korkunç, çok kasvetli bir yere geldik. Sprunki evinin içinde gerçekten bu mu varmış? Oha ya, bir dakika bu kapı ne peki?
Aa, soru işareti var. Ay sen açma, açmam.
Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi bir kapı daha var ve E tuşuna basabiliyoruz arkadaşlar. O zaman ben bu kapıya şu an girmem hayatta. Siz bu videoya üç bin beğeni atıyorsunuz arkadaşlar ve bu ben bu kapının arkasındaki gizemleri çözmeye başlıyorum. Sprunki evinin gizemlerini çözüyoruz çünkü şu an çok korkunç bir yerdeyiz. O zaman arkadaşlar sizlerden beğenilerinizi bekliyorum. Sprunki'nin devamı için beğeniyorsunuz ve bay bay.